Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar. Bu videomuzda Shiba Coin hakkında birazcık kötü haberlerimiz var arkadaşlar. Yani çöküşe mi gidiyor, düşüş nereye kadar gidecek, bunlar hakkında güzel güzel bilgiler vereceğiz. Ve arkadaşlar 30 milyonluk Shiba Coin çekilişi yapmıştık. Fakat hala bakın kazananlar bana ulaşmadı arkadaşlar. Yedek tahlillerden ulaşan 2 kişi oldu. Olmadı, yedek tahlillerden oluşan 2 kişiye vereceğim. Lütfen kazananlar bu videoyu görüp bana ulaşsın ve Shiba'larını teslim edeyim arkadaşlar. Bu şekilde daha büyük çekilişlerimiz zamanla olacaktır. Lütfen like ve yorum atıp abone olmayı unutmayın. Büyük çekilişlerimiz de ileride olacaktır. 5000 abone, 10.000 abonede. Destek veren herkese de teşekkür ederim. Şimdi emlakpencerem.com'un bir haberini okuyacağım arkadaşlar. Shiba Coin fiyatı önemli bir düşüş tehlikesiyle karşı karşıya. SHIB çökme riski var mı? Kripto piyasalarda özellikle son dönemde köpek temalı varlıklara önemli ölçüde yatırımlar gerçekleşti. Başta Dogecoin olmak üzere Akita, Kishu gibi pek çok kripto para tokenlarına yatırım yapıldı. Bunlar arasında öne çıkan Shiba ciddi bir yatırım aldı. Yatırımcı ise şu anda belli seviyelere sıkışmış durumda, ne iniyor ne de çıkıyor. Bitcoin ile birlikte hem çok altcoin dalgalanırken Shiba Coin belli seviyelere takılmış durumda. Yatırımcı ise bu token için geleceği düşünerek merakla araştırıyor. Peki Shiba bir tehlike var mı? Çökecek mi? Çıkacak mı? Shiba'nın fiyatı Bitcoin liderliğindeki son kripto piyasa rallisine rağmen olaysız geçti. SHIB yana doğru hareket ettikçe konsolide etmeye devam ediyor ve kararsız bir teknik model ortaya çıkıyor. Yani ne olduğu belli değil. Kararsız hareket ediyor arkadaşlar. Yükselmesi gerekirken yükselmiyor, düşmesi gerekirken düşmüyor. Fakat bence hepsi düşerken de Shiba uçacak arkadaşlar. Bence benim tahminim o yönde. Bu videoda söylenenler yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak size aittir arkadaşlar. Altcoin büyük bir destek seviyesinin altına düştü ve dilimlendiği için şimdi aşağı yönde önemli bir hareket tehlikesiyle karşı karşıya. Shiba'nın fiyatı 12 saatlik grafikte simetrik bir üçgen deseni sunarak SHIB'in yana doğru hareket etmeye devam edeceğini gösteriyor. Yani aynı şekilde devam edeceğini söylüyor. SHIB tarafından kaydedilen daha düşük yüksekler ve daha yüksek alçaklar tepe noktasında birbirine bağlanan ve simetrik bir üçgen grafik deseni oluşturulan iki ana trend çizgisi oluşturur. Hakim grafik deseni altcoin kararsız olduğunu gösterse de SHIB üçgenin altını oluşturan kritik düşük trend çizgisinin altına düştüğü için SHIB'in fiyatı şimdi daha fazla düşüşün eşiğinde. Köpek temalı jetonun %19'luk bir düşüşe duyarlı olduğunu gösteriyor. Çünkü ayılar 0,00501 dolar olarak hedef görüyor. Bununla birlikte çapraz destek trend çizgisi olan 0,0617 doların altında bir kapanış düşüş eğilimi gösteren SHIB tahminin yaklaşmakta olduğunu gösterebilir. Tehlike sürüyor arkadaşlar. SHIB'in fiyatı önce 0,0551 için 0,0590'a uzanan talepler bariyer destek kurtarmak için deneyebileceğiniz dalan grafik desen tarafından verilen yukarıda belirtilen hedefe. SHIB'in fiyatı üçgen alt sınırının üzerine çıkmayı başarırsa SHIB hala zorluklar görecektir. 20 günlük basit hareketli ortalama köpek temalı token için sert bir direnç olarak hareket etmeye devam ediyor. Satın alma baskısı bir artış görse bile SHIB bir sonraki engel olarak 0.0654 centlik 78,6 Fibonacci düzeltme seviyesi olarak hareket ettiğinden başka bir güçlü engelle karşılaşacaktır. Arkadaşlar, holder sayısı çok fazla olduğu için şimdi birçok kişi yüksekten aldı, zararına sattı. Birçok kişi aşağıdan aldı. Ortalarda 2x'te sattı. Çok yükselmesi zorlaştı. Alıcılar satıcılar aşırı güçlü dağılımına karşı fiyatları yükseltmeyi başarırlarsa SHIB boğaları servetin tersine çevrilmesini sağlamak için üçgen üst sınırı 0,0682 doları hedefleyebilir. Sadece bu seviyenin üzerine bir kapanış Shiba'nın fiyatı için daha büyük beklentileri beraberinde getirebilir. Şimdi arkadaşlar, bu coin'in inanılmaz bir holder sayısı olduğu için mesela arkadaşlar adam aldı, şuradan aldı değil mi? Bak şuradan aldı, geldi şurada sattı. Karını aldı çıktı, neredeyse 2 yani 1.5 2x'te mesela 10'da sattı 2x'te. Şimdi arkadaşlar birçok kişi de şuradan bir haftalık baktığımızda arkadaşlar birçok kişi bakın şu seviyeden aldı. Bu seviyeden sattı. Şimdi zarar satışı yaptı. Sonra gitti ondan aldı. Tekrar 600'de sattı. Yani fazla da al sat çok fazla olduğu için kimse elinde tutmadığı için bu coin şu an yükselmiyor. Bu kadar güzel haberler gelmesine rağmen mesela örneğin Binance 75 trilyon kadar Shiba Coin satın aldı. Bunu boş yere yapmazlar arkadaşlar. Bunlar satışlar azaldıkça reklamlar da vesaire her şey gelmeye başladı. Birden patlayacak arkadaşlar. Bence benim tahminim bu coin birden patlayacak. Kesinlikle kendinizi üzmeyiniz. Çökmeyecektir. Benim tahminimce asla çökmeyecektir. Fakat daha da düşebilir mi? Düşer. Ama bence birden sekecektir. Bitcoin artık 39.500 üstünde kapanış yapmaya devam edecektir. Ve sonrasında arkadaşlar inanılmaz yükselişler bizi bulacaktır. Total 2 markete baktığımda 780 binlik bir market görmekteyim. Bitcoin dominansı da yükselmiş seviyelerinde 49 seviyelerine yakın seviyelerde seyir etmekte. Bir tane de Telegram grubum var, aşağıya koyacağım. Bu videoyu like ve yorum atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Böyle haberler için de lütfen takipte kalınız. En iyi yararlı şeyleri sizlere sunmaya çalışıyorum. Telegram adresime de herkesi beklerim. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bu arada game tokenlara bu ara çok dikkat ediniz arkadaşlar. Pek çok scam çıkmakta. Canınızın yanmasını istemeyiz. Yatırım yapmadan önce bana da danışabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.